Abu'nun herkesi teşkilatlandırdığını iddia ediyorlar.
Ama bugün Ümit Davala yani Türkiye'nin en profesyonel futbolcusu diye kim diye sorduğunuzda Muslera der. Belki kaç yıldır, 12-13 yıldır Türkiye'de.
Evet. 2011'den.
Yani futbolcular, Avrupa'dan gelen futbolcular parası yatmadığı zaman oynar. Mesela bugün Ümit Davala diyor ki Muslera'yı biz oynatamıyorduk mesela. Hoca dedi ki tamam dedi, Ufuk hazırlansın dedi. Muslera baktı ki ya bunlar beni oynatmayabilir şey oldu. Hadi birkaç hafta yani ya olsun ama İtalya'daydı.
Avrupa'dan gelmedi ama Uruguay'dan geldi ya.
Neticede İtalya'dan geldi buraya.
Ama parasını istiyor mesela.
Yani oyuncular parasıyla.
Ziyech de şimdi istiyor parayı.
Yani Türkiye'de Türk futbolcusu fedakar.
Ya haksız mı ama abi parasını istemekte?
Ama bunun bir süresi vardır.
Ya ne süresi abi?
Yani hemen oynamayayım.
Adam oynuyor orada. Yani ben bak sen profesyonel bak ben abi bak ben bunu
Biz yıllarca ben Antalyaspor'da 10 çek aldım. Onu da karşılıksız çıktı.
Ama futbol ilerledi biraz Saffet abi.
kabul etmiyorum ya. Sen bak sen profesyonel futbol abi bak sen Profesyonel Futbolcular Derneği başkanısın.
Sen direkt dolandırıldın mı o zaman? <laughs> Onun da karşılığı çıktı.
Sen bunu dememelisin abi. O futbolcunun alın teri o. Onu ödeyecek ya. Niye ödemiyor? Sen İngiltere'ye gidiyorsun işte Almanya'da adam kaldı. Almanya'da cuma günü baba
Ben ödenmesin demiyorum ki. Ben diyorum ki değerlendirme Türk futbolun.
ya sarkamaz hocam. 3 hafta sarkamaz bak. 2 hafta sarkamaz. Buna kimsenin hakkı yok. Ya bu Türkiye'de artık o kadar çok olmaya başladı ki normal iş yerinde de oluyor mesela. Adam işçinin alın teri, adam akşam yemeğini gidiyor en lüks restoranda yiyor işveren. Sonra işçiye diyor ki sana 2 hafta sonra ödeme yapacağım diyor. Yok böyle bir şey. Yani bu ahlaksızlık, bu terbiyesizlik, bu hırsızlık.
Çok doğrudur o.
Bunu aslında Almanya'da bunun bir sistemi var.
Adam araba almış, ev almış, ödeyecek. Aldığı evi sen ödemiyor.
Senin buna izin vermemen lazım. Sen bu derneğin başkanısın ya.
Emre, Almanya'da bunun bir sistemi var aslında.
Sen niye tersten konuşuyorsun ben anlamıyorum ki ya.
<laughs> Ali,
Hayır abi ama
Ben diyorum ki Türk futbolcusuna
Almanya'da takımların sistemi değil mi? Çok daha farklı.
Zamanında yapıyor ya.
bakış açısıyla Avrupa'daki oyuncu bakışı.
O Almanya'da öyle bir sıkıntı yok.
Şimdi
O konuda ödeme ahlakı olan bir ülke. Yani bizde
Avrupalı oyuncu burada oynamaz. Kapatır kapısını. Eğer imkanı varsa dünyanın her yerine gidebilir. Türk oyuncusu buranın oyuncusudur. Daha fedakar, daha şey davranmak zorundadır.
abi niye daha fedakar olsun ya? İşte mesele bu.
Ama bakın taraftarın, basının, toplumun Türk oyuncusuyla yabancı oyuncusuna bak farklılığını görebiliyor musunuz?
Yani sen profesyonel futbol
Yani bir Icardi'ye, bir Muslera'ya, bir gösterilen sevgi, saygı ve tahammülle Türk oyunculara karşı gösterilen bir mi?
var abi. Arda'ya şimdi hepimiz ne kadar sevgi gösteriyoruz.
Bizde bir hayır, bizde bir yabancı hayranlığı her alanda.
ya burada
Ya vardır ama bizde de çok değer verdiğimiz oyuncular var. Bir Arda'ya gösterdiğimiz, Sergen'e gösterdiğimiz sevgi.
kesinlikle.
Yani birçok futbolcu var hayatımızın içerisine girmiş.
Arada şöyle bir fark olabilir tabii. Ülkeye yeni geldiği için taraftarın ona değişik bir tolerans tanıdığı bir dönem olabilir.
Aynen.
O dönemin içinde eğer bu yabancı futbolcu performansını göstermiyorsa o zaman Ona karşı da tepkisini gösterebiliyor. Ama bu ödemelerle alakalı o konuda kesinlikle katılıyorum Emre abi.
Valla elimde benim sözleşmem varsa, hocam elimde sözleşmem varsa bu sözleşmede 1 ile 5'i arası ödenecek diyorsa ben 1 ile 5'i arası ödememi alırım
Bu şekilde olması lazım. Ödenmesi lazım.
Ya bakın
kardeşim. Ben çünkü 1 ile
Aynen öyle ya.
arkadaşlar.
5'i arası ev sahibime kirayı ödeyeceksem, 1 ile 5'i arası gidip kredi çektiğim krediyi ödeyeceksem ben alın terimin karşılığını alırım.
Deniz Hocam. Deniz Hocam.
Hocam bak ben alın terimi bekliyorken kimse de kusura bakmasın ya Galatasaray'da oynuyor,
Burada bir örnek vereceğim bununla alakalı. Bununla
Hocam bir bitirsin.
Fenerbahçe'de oynuyor, Beşiktaş'ta, bir
alakalı bir örnek vereceğim.
Hocam bir bitirsin.
dakika. Ben Galatasaray'da oynuyorum, Beşiktaş'ta oynuyorum, Fenerbahçe'de oynuyorum ya işte falan filan değil kardeşim. Galatasaray büyük kulüp, Beşiktaş büyük camia, Fenerbahçe büyük camia. Bunlar asıl ödemesini yapacak. Bunlar işi tıkır tıkır yoluna sokacak ki futbolcular ayakları geri sürüye sürüye gitmeyecek antrenmana. Maça çıktığı zaman imtina etmeyecek topa atlamaktan ya da mücadeleye girmekten.
Şimdi bununla alakalı işte.
Burada işte profesyonel futbolcular aslında birlik olmalı. Derneğin asıl amacı da bu olmalı zaten.
Tabii canım, onu soruyorum zaten.
Yani bir futbolcunun emeği verilmiyorsa diğer futbolcular da ona sahip çıkmalı.
Ya şimdi gene çok iyi hocam.
Ya Allah'ını seversen böyle saç...
İngiltere'de, Almanya'da
Ya bizi
Söyle hocam.
Yok yok.
hayır,
Şimdi daha iyi.
başkan geçen sene bak Mersin'de Tarsus başkanı...
eskiyle şimdiyi kıyaslama zaten. Eskiden de öyle olmalıydı.
Evet. Lütfen
Bir de ayrımı
Şimdi bakın.
arkadaşlar burada.
yapılmadan
Ama bir
Kesinlikle.
yerli ve yabancı.
saniye durur musunuz ya?
Hocam bir dakika bir dakika. Farklı yerlerde konuşuyoruz.
Ben bir şey söyleyeyim. Şimdi Türkiye'de basın gereken özeni gösteriyor mu?
Buyurun başkanım.
Futbolcu haklarıyla ilgili veya yaşanan olaylarla ilgili. Geçen sene Tarsus Başkanı futbolculara bir sürü futbolcu dövenler oldu ya. Federasyonun verdiği ceza ya, burada bir tutarsızlık var. Yani burada en fedakar davranan futbolcudur. Sistemin içinde herkes adamcılıktan tut her türlü siyasi olay var. Bunu yapılamadığı tek alan var. Bak hakemlerde de var. Ben alırım adamı yani tak yukarı koyarım. Ama futbolda böyle bir şey yok. Emektar olan futbolcudur. Tabii ki emeğini karşına alması gerekiyor. Ama Türkiye'nin bir gerçekleri var. Kulüpler eğer iyi niyetliyse, tamam mı? Türkiye'de oynayan futbolcu da bunu ben mesela İstanbulspor'da oynadığım Cem Uzan zamanında büyük bir şirket ödeme sorunu yaşadığı zaman bize gelirdi, derdi ki çocuklar bu parayı ödeyemiyoruz. Lütfen verdiğimiz çekleri geri verin. Yeni ödeme planımızda buraya veriyoruz. Tamam. Bu iyi niyettir. Bu iyi niyet varsa ben sabır gösteririm, takıma karşı bir vefa gösteririm. Bunda ne var? Ama yabancı göstermiyorsun, onu anlayışla karşılarız.
Şimdi buradan ben girebilir miyim bir araya?
Hocam ben de diyorum ki tabii bırakacağım abi sözü de. Ben mesela birçok futbolcuyla program yaptım. Erman Özgür'den Nihat Kahveci'ye, işte siz değerli futbolcu kardeşler. Hepsi şunu söyledi. Size de soruyorum aynı soruyu. Alacağınızı alamadığınız kulüp yok mu?
Var.
Ya bitti, başka sorum yok.
Ya Türkiye'nin gerçeği bu.
Tabii.
Ne yapacağız yani?
Daha bu Türkiye'nin gerçeği değil işte.
Ne yapalım yani?
Bunu değiştirmek de aslında
Profesyonel futbol
Ya sen
birlik
bunu
Şimdi
futbol
olarak elimizde.
değiştirecek olan birlik, Birlik hocam.
bak Ya ne kim birliği ya? Ben birliğin başkanıyım.
Ya sizin birlik. Evet.
Tamam. Yani bu bak
Palavra mı sizin birlik? İstifa et o zaman bari. Hocam yırt, ben de ki birlik başkanı değilim de.
gerçek. Sen kendinle ilgili aynı soruları kendine sor. Tamam mı? Basın olarak ben kendime düşeni yapıyor muyum yapmıyor muyum diyor, kendine sor.
E ben yapıyorum.
Ya neyi ne yapıyorsun o zaman ya?
Şimdi konuşmasını yapıyor abi. Şu an konuşması.
Neyi ne yapıyorsun?
Hocam ben cesurca çıkıp diyorum ki CNN Türk, ben Atatürkçü olduğum için beni kovdu diyorum.
Basın
Ben odama Atatürk resmi attım diye Tilevu beni kovdu diyorum.
o zaman kovmadan önce konuşacaktın.
Kim? Kovadan öncesi mi var?
Zaten kovmadan önce astım diyor.
Beni kovuş nedeni o. Kovmadan önce neyi konuşacağım?
Şimdi.
Sen görmüyor muydun yaşananları peki o zaman?
Kardeşim ben zaten o zaman da Atatürkçü düşüncem içerisinde yaşıyordum. Kimse bana bir şey demiyordu ama...
Hayır, sana bir mobbing uygulanıyordur değil mi orada?
Hayır, uygulanmıyordu.
Hiç mi fark etmedi?
Hayır, böyle bir farkındalık yaratacak unsur yoktu. Ama adam daha sonraki süreçte başka bir aksiyon planı geliştirdi. Yani mesele şu hocam. Derneğin varsa, mesela bizde Türkiye Spor Yazarları Derneği var. Seversin sevmezsin. Ama o sahip çıkıyor bir noktada. Siz de şunu bak, başkan olarak...
Ya kardeşim sen bana niye müsaade etmiyorsun?
Ne?
Ben de diyorum ki ben bu derneğin, ama bak eleştiri yaparken ben de bana saldırdığın zaman ben de sana cevap vermem gerekiyor.
Hocam bir saattir konuşuyorsun. Ben ilk kez aldım sazı elime. Yani bak seni saldırmıyorum kimseye hocam, bak ben sana...
Boş konuşuyorsun.
Oo.
Ya saldırı yok ya.
Yok yok öyle değil, öyle değil.
O nerede boş konuşuyoruz mesela hocam?
Çünkü bak ben diyorum ki biz dernek olarak yapılanmayla ilgili bana fırsat verirsen ben anlatayım.
Buyur.
Ben konuştuğumda daha önce gittiğim televizyon programlarında 1 numaradan, 2 numaradan, 3 numaradan dernekle ilgili konuştuğumda hocam lütfen ya bize offside işte o bu konuştu. Yani bunların reytingi yok deyip beni programa almıyorlar. Ben 3 yıldır dernek başkanıyım. Bir televizyon programı beni daha gel bakayım buraya kardeşim sen dernek başkanısın 3 yıldır ne yapıyorsun? Bize bir anlat. Önünde proje var mı? Ne yapmak istiyorsun? Neleri değiştirmek istiyorsun? Basında Bein Spor, TRT, A Spor bir tanesi beni çağırıp da bununla ilgili konuşmayınca ben ne yapabilirim? Dernek boş bir dernek benim gözümde. Havada duruyor. Bir tarafımız federasyona bağlı. Futbolcular gereken desteği göstermiyor. Futbolcular birlik olmuyor. Kulüpler derneği desteklemiyor. Bütün paydaşlar bize ne diyor senden diyor. Parayı aldı futbolcular. Biz onlara para verdik ve o parayı kullansınlar diyor. Bir taraftan kulüplere baktığımızda. Şimdi futbolculara gidiyoruz. Gel arkadaş şu sorunlar, ya lütfen ben bu sorunla ilgilenmek istemiyorum. Ne zamana kadar? İşte bugün Ersen Martin gibi hayatında büyük sıkıntılar yaşayan insanlar bize geliyor, diyor ki bize yardım edin. Biz de dernek olarak şu an yapabileceğim en iyisini yapıyoruz. Daha iyisini yapacağım diyen biri varsa Buyursun gelsin projesini bize anlatsın. Güvenilirliğini biz de inanalım. Bayrağına devredelim. Ama ben şu sistemde bunu hiç kimsenin düzeltebileceğine inanmıyorum. Çünkü sistemin içinde futbolla ilgili olarak basınından, kulüplerinden, federasyonundan tut herkes ben para kazanıyor muyum? Sistemin içinde miyim? Tamam abi. Bir şeyi değiştirmeye gerek yok. Nasıl değiştireceğiz?
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Abi biraz şey olmasın da. İlhan Cavcav Gençler Birliği zamanında çok büyük başarılar elde ediyordu. Sebebi ne biliyor musunuz? Bankamatik takımı diyorlardı. Belki bilirsiniz bu lafı. Çünkü adam mesela Deniz Ateş Bitnel'i transfer ettiği zaman, Ali Bilgin'i transfer ettiği zaman kaç para kardeşim? Az para. Sen 500 bin liraya bir yere gidecekken adam diyordu ki 200 bin liraya gel bizde oynuyordu veya 150 bine, ama sen 150 bin liranı veriyordu. Hiçbir zaman paran kalmıyordu. Hatta Gençler Birliği oyuncu bir bankamatiğe gittiği zaman bütün parayı çekecek diye Gençler Birliği oyuncu gitti diye şey yapmıyorlarmış. Bir şey daha söyleyeceğim abi, pardon. Şimdi sen <laughs> şimdi demin sen dedin ya abi, şimdi tak hakemi yukarı alıyorlar.
Ben zaten susuyorum sabahtan. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi hakemle eleştiriyoruz da şöyle bir şey daha var. Hakemin hakkını savunmak da lazım. Tak yukarı alınan hakem olmuştur. Ya bunu Deniz Hoca da biliyor, ben de biliyorum. Tak yukarı aldı. Ama tak yukarı aldı hakemi kullanamıyor. O adam tak aşağı düşüyor. Onu veremiyorsun maça. Mesela Saffet Hoca, sen başarısız bir topçusun. Seni tak aldık Galatasaray'a. Oynamazsan ne olacak? Aynı hakem gibi. Yani orada aslında bir şeyi korumak açısından söylüyorum. Bugün bakıyorsun mesela Türkiye'de AŞ olayları iyi yönetilmiyor bence. Yani Türkiye'de AŞ'yi iyi yönetmiyorlar. Yani her takımın başkanı bu kulüp benim şirketim diyor ama o şirketi iyi yönetemiyor. İyi yönetmesi için gerekli olan yatırımı, atılımı, osunu busunu yapamıyor. Yapamadığı için işte başkan gidiyor adam dövüyor, başkan gidiyor sağdan çekiyor. Bunun gibi benzer şey oluyor. Türkiye'de AŞ'nin bir an önce düzelmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Bitti mi?
Tabii ki.
Şimdi baştan alalım. Oyuncularla işte transfer ödenekleriyle alakalı başladık. Victor Ruiz biliyorsunuz Beşiktaş'a geldi 2,5 milyon euro bonservis parası. 3 senede biz 1 milyon 800 bin eurodan 7 milyon 900 bin euro maliyeti vardı. Taksitini ödemediler. Oyuncunun 350-300 bin euro. Total Beşiktaş'ın kasasından çıkan para 7 milyon 900 bin euro kadar. Veyahut da onlar da diyor işte 1 milyon 800 bin euro aldı da işte 800'ü kesildi. Hadi 1 milyon 600 bin eurosu kesilsin. İşte 5 milyon 300 bin euro kadar falan bir Beşiktaş'ın kasasından para çıktı. Dönelim dün Konyaspor Fenerbahçe maçına. Oyuncular maaşlarını almadıkları için kulübe ihtar çektiler. Oynamadılar. Dönelim Altay'da Pakşağı diye bir futbolcu vardı. Açıklamaları vardır daha öncesinden belki biliyorsunuzdur. Santrafor'da ikinci ligde, birinci ligde gol kralı oldu. Beni kandırdılar, ödemeler yapılacaktı. Bana bugüne kadar ödemeler yapılmadı denildi. Bu oyuncu da bugün Urfaspor'a transfer oldu gördüğüm kadarıyla, bildiğim kadarıyla. Bak şurada şöyle bir sorun var. Oyuncularda da problem var. Oyuncular da korkuyor bir yandan da. Niye korkuyor? Şimdi bizim bu şeyler var ya, Kulüpler Birliği.
Şimdi bir oyuncu bir başkana res çektiği zaman, tamam mı? Orada diyor ki sakın bu oyuncuyu almayın diyor. Birbirleri arasında da başkanlar, tamam mı?
Tabii tabii. Kulüpler Birliği'nin WhatsApp grubu var.
Şimdi bu oyuncunun da şimdi Avrupa'da olsa Almanya'da oynamaz da gider Hollanda'da oynar. İşte gider Portekiz'de oynar oyuncu. Fakat Türkiye'den nereye gidebilecek? Türkiye'den dışarı çıkma şansı zaten oyuncunun çok fazla yok. Bir de baktığınız zaman Süper Lig'de yani aslında Türk oyunculara uygulanan bir şey var, sansür var. Çünkü 3 tane oynatabilirsiniz diyor. 3 tane.
Hayır bak bir şey söyleyeyim Ali.
Yani 4 oynatabilirsiniz diyor ama 4'ü veremezsiniz. Bak ben devamlı getireyim abi. Şu yani en az 3 oyuncu oynatacaksınız. Yabancı oyuncu 8 tane oynuyor. Kim o zaman burada kural kime geçiyor? Baktığınızda tam tersinden düşündüğünüz zaman Türk oyunculara. Şimdi senin yönetimin 16-17 tane yabancı oyuncu transferini serbest bırakırlarsa altyapıdan oyuncu çıkartır mı? Gider Afrika'dan, oradan buradan, bir de zaten başkanlar veyahut da yöneticiler, menajerlerle beraber biraz önce konuştuk.
Ali abi kaliteli olsa olmaz mı yani? Kaliteli orta oyuncu olsa altyapıdan çıkmaz mı yani?
Ya
Arda
Ya bir kere
gelmiyor ki, hazıra gidiyor yani.
Güler
altyapıya o konuda bir kere yatırımını yapman lazım Vedat Hocam.
Hazır altyapı öyle kolay değil. Bakın şimdi arkadaşlar.
zaten yok, zaten yok.
Bu öbür türlü olmuyor. Şimdi güzel değindi Ali Hocam.
Yo, ben sana soru soruyorum yani.
Şimdi şöyle.
Olmaz mı Ali abi diyorum yani.
Şimdi ürün almak için ne yapıyorsunuz? Tarlayı ekiyorsunuz, suluyorsunuz, biçiyorsunuz. Belirli bir zaman geçiyor. Altyapıda da bu işi kim yapmaya çalıştı? Altınordu yapmaya çalıştı. Biraz toparladı.
Ya iyi de yaptı.
Ya ama destek görmesi gerekiyordu Türk futbolundan. İşte Türkiye Futbol Federasyonu'ndan, diğer kulüplerden destek görmesi gerekiyordu. Ha, başkanın da biraz problemleri, sıkıntıları vardı. Burada onu da konuşmak lazım biraz.
Ali Hocam sen altyapıda çalıştın mı?
Efendim?
Altyapıda çalıştın mı?
Ya ben futbol okullarım vardı.
Ben mesela kulüp basına soruyorum.
Altyapıda çalışmadım ama
Diyorum ki kardeşim eğer bu altyapıda sorun var, altyapılarda sorun var. Neden altyapı direktörlerini çağırıp bunu bir konsorsiyum kurup konuşulmuyor? Ben çalıştığım için söylüyorum. Abi altyapıyla ilgili olarak bir antrenman yaşı var. Tamam mı? 10.000 saat. Bir oyuncunun yetişmesi için veya herhangi bir meslekte de ustalık için 10.000 saatlik.
bizde 5000 saat ama.
Yani şimdi sen Avrupalı oyuncunun başlangıç yaşı, beslenmesi, kulüple ilişkisi, antrenör kalitesi, tesis kalitesi ve profesyonel geçişteki mantalitesine baktığın zaman ve bir de antrenman yaşına baktığın zaman niçin Almanya'daki çocuklar Türkiye'ye gelip daha başarılı oluyor diye düşündüğümüzde şunu görüyoruz.
Bizde 5000 saat.
Almanya'daki çocuk, Türk çocuğu şunu biliyor. Ben iyi olmazsam, başarılı olmazsam beni Almanlar içine almayacak. O yüzden çok çalışıyorlar. Buraya geldiklerinde abi bakıyorlar ki böyle bir şey yok.
Saffet abi. Avrupa'da diyor mesela daha iyi bilir. Her gittiğim yerde muhakkak Emre'nin muhakkak bir şeyi vardı. Kopenhag'a gidiyorum. Emre diyor ki Kopenhag tarafı Tivoli Meydanı. Her yeri biliyorum. Süper.
İngiltere'de abi ya yan yana 12 tane saha var. 12 tane alt.
Sadece İngiltere değil ki bütün Avrupa'da var.
Yani böyle bir şey yok. Ben mesela ha bak çok iyi bildiğimden söylemiyorum.
Vedat hocam, şimdi Beşiktaş'ın kaç tane sahası var biliyor musun?
Özür dilerim. O hala şöyle abi bak. Hala abi bak.
Bak hayır, ben sana anlatayım.
Şu, bak abi bir dakika, bir dakika abi bir şey de peki abi sen söyle.
Ben anladım da sana bir şey söyleyeceğim, devam et.
Büyüğümsün döversin diye korkuyorum diyor.
Fulya'da
Aynı sahada 8 takım maç yapıyor.
8 takım aynı sahada antrenmana çıkıyorlar.
Kadınlar da dahil.
Bunlar yani şimdi onu anlatmaya çalışıyorum.
Ha bak tamam pardon tamam.
Yani benim seni destekleyeceğim oraya geliyorum, anladın mı hocam?
Tamam. O zaman destekle beni abi destekle.
Evet.
Sırtımı sıvazlar mısın abi? <laughs> Ya şimdi bir gittim ya olmaz böyle bir şey. Hakem idmanına da gittim. Hakem nerede yapıyorum biliyor musun idmanı? Biz idmanlarımızı Emre Türev nerede yapıyoruz biliyor musun idmanımızı? Saçma sapan bize bir yer veriyorlar. Oranın sorumlusu açmıyor sahayı. Bize su vermiyor. Hakemler böyle idman yaptı. Doğru mu yanlış mı? Ya yemin ediyorum ya antrenman yapamadık ya. Hakemler olarak antrenman yapamadık. Antrenman biterdi o zaman toz vardı böyle kırmızı kırmızı. İşte koşardık. Her tarafımız toz olurdu, mahvolurdu. Gece yarısı idman yapardık, ışığı açmazlardı. Sonra diyorlar ki bizden niye PR koline çıkmıyor? Çıkmaz kardeşim. Çıkmaz. Böyle bir şey olabilir mi? Ben burada bağırıyoruz. Zaman gelince bağıracağız. Çünkü bizde böyle 12 tane yan yana sahanın olduğu yerde adam antrenman yapıyor. Ali Bilgin sen daha iyi bilirsin. Benden daha iyi bilirsin. Ben tek gördüğüm yeri söylüyorum.
Vedat abi bir şey söyleyeceğim hocam.
Söyle abi.
Bu bilinmiyor mu?
Abi biliniyor da.
Başkanlar tarafından bilinmiyor mu?
Biliniyor. Biliniyor da yani işte söylüyorum. Ya,
Ve çözümü ne olduğu bilinmiyor mu?
abi bak sen bugün yayın ihalesini bak bir şey daha söyleyeyim kapatacağım.
Bak her şey biliniyor. Ve
Sen devam et.
Ama bir Ali Bilgin'e biraz sözü bırakalım.
Yok yok bir şey daha söyleyeyim Ya Ali Bilgin devam etsin. Bugün eğer sen Türkiye yayın ihalesi yapılacak ya. Yayın ihalesini bir takım, büyük takımlarına bir tanesi 5 tane teknik direktör değiştir dersen adamın sana bakış açısı değişir. Buyur abi.
yani bu konuştuğumuz konular zaten bilinen konular.
Hepsini biliyorlar.
Burada Ali Hocama katılıyorum. Belirli bir şeyi yetiştirmek için ona bir emek ve zaman vermen lazım. Bizde emek verilebiliyor ama hemen olması gerekiyor. Bu zamanı tanımıyoruz. Ve bizim de en büyük handikapımız ülke olarak da bu zaten. Yani belirli bir şeye yatırım yapıp ondan sonra sabredip bunun geri dönüşümünü beklemiyoruz. Şimdi kriterler var, kontenjanlar var.
Abi Türkiye'de 3 puan.
14 yabancıdan bahsediyoruz. Biz 14 tane yabancı almak mecburiyetinde miyiz? Bu sana sadece bir kota vermiş. Diyor ki 14 yabancı alabilirsin. Ya ben bunu doldurmak zorunda mıyım?
Tabii Türkiye'de mesela kadın
Doldurmak zorunda mıyım?
Sonuna kadar
futbolu
Değilim. Ne yapacağım?
dolduruyorlar işte.
Ben 14 tane alacağına alayım 10 tane, geri 4'ünü ödeyeceğim parayı altyapıya çevireyim.
Yabancı kontenjan var mı?
Şimdi konuştuğumuz takım Beşiktaş ve büyük kulüplerden bahsediyoruz. Altyapısının bir sahada paylaşılarak kullandığından bahsediyoruz. Ve sonradan televizyonlarda, gazetelerde şunu hep belirtiyoruz. Oyuncu yetişmiyor.
Yani oyuncu nasıl yetişsin? Bir kere normal şartlarda idman yapamadığı müddetçe nasıl yetişebilecek?
Ali, kulüpler, Türkiye'de kulüpler Futbol Federasyonu'ndan altyapıya yatırım yapmak için para aldılar. Onlar yurt dışından gidip transfer edip oyuncu getirdiler ya.
Ama düşünebiliyor musun?
<laughs> Yani bu böyle bir şey olabilir mi ya?
Yani
Ya Türkiye'de kadın futbolu var.
<laughs> Yani şaka gibi ya.
Bakın herkes kadın futbolunda yeni çağ atlayacağız diyor.
Vallahi billahi. Yani
Ben kadın futbol maçları anlatıyorum. Kadın futbolu maçlarında tamamı neredeyse 8 tane yabancı kadın oynatıyorlar.
orada da sistemi aslında taşımış o tarafa.
Orada da sisteme adapte olmuşuz. Ama burada şunu sorguluyorum ben. Mesela Saffet Başkanım, PFDK'nın Profesyonel Futbolcular Derneği'nin başkanı. Eğer o diyorsa ki ya işte bu böyle gelmiş böyle gider. İşte mesele zaten bence orada başlıyor. Yani o koltuklara oturan yöneticilerin bu böyle gider demeyip masaya şak diye vurması gerektiğini düşünüyorum.
Ben bu konuda birazcık Saffet hocama, Saffet abime destek çıkmak istiyorum. Buradaki aslında serzenişi Saffet hocamın futbolcu dünyasından da yalnız bırakıldığından kaynaklanıyor.
ya zaten en büyük sorun orada.
Şimdi burada belirli yaşta kariyere sahip olan oyuncular bırakmış futbolu ve hepsinin belki bir yerde bir görevi var. Ama asıl hedef veya yardımcı olabilecekleri yerde birazcık daha yalnız hissedildiğini düşünüyorum.
Ya işte birlik oluşturulamıyor belki.
Çünkü bir
En büyük sıkıntı
Ya bir
kesinlikle buradaki
bence.
ara Alpay. İşte Rahim abi, bildiğiniz Alpay AK Parti'de milletvekili şu anda. Rahim abi ayrı, Rahim Zafer şimdi Amerika'da. İkisi de ayrı ayrı bir şeylerde futbolcu sendikası kurmaya çalıştılar. Bakın Türkiye'de birinciliklere gittiler, ikinciliklere gittiler, üçüncülüklere gittiler, işte Süper Lig'e gittiler, kamplarına gittiler, anlattılar, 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 toparlanalım, güçlenelim diye. Futbolcuların hiçbirisinden bir tane ses yok. Geri dönüş alınamadı. Şimdi senin derneğine, senin kendi derneğindeki üyelerin sahip çıkmazsa derneğin bir gücü olmaz ki, bir yaptırım olmaz ki.
tam da serzenişi bu konuda anladığım kadarıyla Saffet Hocam.
Peki. Bu arada hocam davet ettik gelmedi diyor. Ben CNN Türk'te çalışırken o dönemde Sayın Hakan Ünsal'dı başkan. En az 3 kere davet ettim. Üçünde de geleceğini söyledi. Hatta birinde en son tartıştık. Hatta ikimiz de birbirimizin biraz kalbini kırdık sevgili Hakan Ünsal'la.
Evet.
Niye gelmiyorsun, söz verdiğin halde gelmedin anlatmaya dedim. Yani basına iğneyi batırıyoruz, doğru. Biz de batıralım kendimize iğneyi. Ama çok açık ve net. Yani bu projeleri anlatmak için basını çağırmak çok basit. Ben bu projeleri anlatacağım. Dernek başkanı, yanımda da 4 kişi olacak. Basını da davet ediyorum. Mutlaka bir şekilde Anadolu Ajansı, İHA, Demirören Haber Ajansı'nda karşılık bulur.
Mesele şu, ben sadece meseleye şöyle bakıyorum. Biz eğer ya böyle gelmiş böyle gider, biz değiştiremeyiz diye bu mantıkla bakarsak o koltuğun hakkını yeterince iyi veremiyoruz. Onu söylemeye çalışıyorum.
Ben
Yani biz kim olursak olalım. İsterseniz ben akademisyen olayım. Ben mesela akademisyenlik yapıyorum. Üniversiteye geldim. Dedim ki bu müfredat yanlış. Dediler ki ya ne yanlış ya? YÖK'ten geliyor. Yanlış dedim, bunu değiştireceksiniz. Ve hakikaten üniversitede ben müfredatı değiştirdim.
Peki bir şey soracağım.
YÖK'e gitti müfredat, değişti.
Emre bir şey soracağım sana.
Yani RTP, özür dilerim, radyo televizyon programcılığı bölümünün müfredatı değişti çocuklar için. Yani biz bir şeyi sunmamız lazım. Ama böyle, bu böyle gelmiş, böyle gidecek dediğimizde
yani
Bunu
sıkıntıyız.
orada değiliz
Şimdi bak gene
kulüpler ister mi
zaten.
anlamıyor.
değiştirmek?
Ha?
Evet.
Bunu kulüpler ister mi değiştirmek? Türkiye Futbol Federasyonu ister mi değiştirmek?
En büyük olay orada.
Değiştirmez, istemezler. Çünkü işlerine gelmiyor zaten.
Ya işte ama siz hocam, siz bu kaynağın ana arterisiniz ya.
Problem orada.
Çünkü futbol kimle oynanır? Futbolcuyla oynanır. Futbolcu olmazsa eğer futbol olabilir mi? Burada bir birlik, şimdi senin dediğini anlıyorum. Biz birlik sağlayamıyoruz diyorsun. Ama o birliği sağladığın anda TFF de sana ayak uyduracak. Hakemler de ayak uyduracak.
Ya bizler daha maçlardan sonra konuşmaya çıkıyoruz.
Ya işte sorun oradan kaynaklanıyor.
Konuşmaya çıkıyorduk daha doğrusu. Kendimizi ifade edemeyen insanlarız.
İfade etmekte zorlanıyorsun.
Yani futbolcular.
Doğru söylüyorsun.
Cahiliz hepimiz. Bunu kimse, hiç, çok istisna insanlar var aramızda. Bunu kimse yani yok öyle böyle.
Çok flash bir ifade kullandın ya.
Tabii canım ya. Ve ben de dahil olmak üzere içerisine hakaret etme amacıyla söylemiyorum.
Hocam futbol bak
Ama biz bir kere altyapıdan daha bizi bir kere futbolcudan önce futbolcuyu yetiştirecek insanların, tamam mı? Hem sosyal olarak, entelektüel olarak, tamam, bilgi birikimi olarak, tamam mı? Hakikaten bir öğretmen olarak altyapıda oyunculara sadece futbolu öğretmemeleri lazım. Gidiyorsunuz bakıyorsunuz liglerde çıkıyor şu anda. Biz de Beşiktaş'tayken ben kendimi ifade edebilen bir insan değilim ya.
Tabii adam küfürle takım yönetiyor.
Yani.
Diyelim neyse.
ben bir şey ekleyeceğim buna.
Buyurun hocam.
Şimdi futbolcular arkasında taraftarları rahatlıkla yönlendirebilecek ve yönetebilecek güce sahipler.
Son olsun.
Birlik beraberlik olduğunda futbol camiası içerisinde birçok şeyi değiştirebilecek güce sahipler. Hakemler belki bu sektörde baktığınız zaman güç olarak zurnanın son deliği. Ama hakemler bile burada tarihte ilk defa bu kadar birlik olarak ligleri ertelediler. Ve federasyon başkanının süresiz erteliyoruz açıklaması yapmasına sebep oldular. Şimdi hakemler bile birlik olabiliyorken futbolcuların birlik olamamasını ben anlamıyorum. Bir kere sözleşmelerine bağlı kalıyorlar.
Şimdi ama bak
Şimdi futbolcularda dezavantajı o.
futbolcunun gerçek sahibi kim?
Futbolcularda dezavantaj bu. Sözleşmeye bağlı kalmak zorunda kalıyorlar.
Bak bir futbol...
Bir yerde elleri kolları orada bağlanıyor.
Ya iki sene önce Altay Göztepe maçında Göztepe Altaylı mı Göztepe'li mi oyuncunun kafasını seyirci bayrak dileğiyle vurdu, ölüyordu çocuk.
Evet. Evet.
Değil mi? Niye o zaman futbolcular birleşip de biz oynamıyoruz
İşte aslında birlik, futbolcular birlik olacak orada.
Tabii
demediler?
Kendileri birlik olacak.
<laughs> Yok zaten.
Sana bile gerek kalmayacak belki, biliyor musun?
şikayetini geri çekti ya.
Ya işte onu anlatmaya çalışıyorum.
Bu iş böyledir ama
Ama işte yani.
<laughs> Ya.
şimdi hakem derneği de var.
Çok doğru söylüyor.
Hakem derneği de var.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeyim ya.
Deniz çok doğru söylüyor bir noktayı.
7 Şubat'ta deprem oldu. Değil mi? Bir kişi istifa etti mi? Ya Türkiye'nin gerçekleri bu. Yani bırakın yok sopayla ona saldırmışlar, yok yumruk atmışlar. Deprem oldu, bir sürü olaylar oldu. Biri çıkıp da kardeşim bizim Türkiye'nin gerçeği bu. Kimse bu konuyla ilgili olarak kendiyle ilgili ben burada hata yapmışım. Ya şimdi Türk futbolunu ben az önce söyledim. Dedim ki Türk futbolu batmış. Bütün kulüpler parasını 5 yıllık, 10 yıllık geleceğini bankaya ipotek etmişler.
Tabi bozdurmuşlar.
Şimdi ben bundan 10 yıl önce diyordum ki federasyonun ve hükümetin çağırıp kulüpleri demesi lazım ki kardeşim bu gidişatın sonu bu. Sen bu parayı ödeyemezsin. Devlet gibi bütçeler oluştu, borçlar oluştu. 5 milyar dolar, 5 milyar, yani inanılmaz paralar, borçları var kulüpler. Nasıl ödeyecekler? Yani bir şey üretemiyorsun.
1 milyar dolar ben sana söyleyeyim.
Nasıl? Yani bu ülkelerin borçları.
4 büyük kulübün borcu.
Ülkelerin borçları. Ya sonunda biz Şampiyonlar Ligi şampiyon olabilir miyiz? Sence olabilir miyiz?
Valla 10 yıl üst üste Şampiyonlar Ligi şampiyonu olsan o borç anca kapanır.
Gerçeği görmemiz ama öyle bir kritik bir şey var ki sistemin, çarkların devam edebilmesi için bir heyecan olması gerekiyor. Bu baskıya kulüpler dayanamıyorlar ve sürekli popülist bir şekilde bu üretim, tüketim ve arada da bir sürü başkan, menajer, simsar para kazanarak sistemi idare ediyor. Kulüplerin, başkanların hegemonyasında giden bir sistem var. Yani sözleşmelerle ilgili bir saniye, bir saniye.
Ben akademisyen olarak bir soru sormak istiyorum sana.
Futbolcuların hakları yenmek en kolayı bu.
Hocam bugün herkese fırça atıyorsun da daha sakin.
Vallahi.
Ama az önce bir şey anlatıyorum.
Daha sakin ya. Daha sakin. Bak bana mesela diyorsun ki boş konuşuyorsun diyorsun. Daha sakin hocam. Yani kimse boş konuşmuyor burada.
Ya ben gerektiğine herkese bunu söylerim abi.
Herkes
Boş konuşuyorsa boş konuşur.
o zaman bak boş konuşuyorsun dediğimizde birine o zaman programın mantığını öldürmüş oluyoruz Saffet hocam.
Seninle ilgili söylemiyorum bunu.
O zaman bak
Ben bir şey anlatıyorum ve bu futbol, ben burada olmaz sebebim bu ya.
burada herkes bir şey anlatıyor. Bak herkes bir şey anlatıyor.
Geyik yapmak için gelmedim ki ben buraya.
Kimse geyik yapmıyor zaten burada. Herkes bir şey anlatıyor. Ali Eren de anlatıyor.
İşte ben ciddi bir şey anlatırken ama birinin araya girmesi senin de hoşuna gitmez, benim de hoşuma gitmez.
Ali Bilgin de anlatıyor. Anladım da herkes doğru bir şey anlatmaya çalışıyor.
O konuya destek olma adınaysa tabii ki konuşsun ama sözümü bitiremedim, bir şey anlatmak istiyorum. Bak şu an ne konuştuğumu da hatırlamıyorum.
Ama herkes bir şey anlatıyor.
Kardeşim benim küçük benden.
Ama aynı nokta.
Abi destek verecektim sana.
<laughs>
Yani benden özür dilemen gerek. Ben vallahi billahi sana destek verecektim.
Özür dilerim. Ben felsefe olarak mutluluğun sırrını affeden, kabul eden, özür dileyen olmamız gerekir.
Tamam. <laughs> Korkmaya başladım şöyle yapacağım.
Senin zaten 4 günün kaldı.
Abi bak bir şey söyleyeyim
Şimdi
4 gün sonra, tamam mı?
mi? <laughs>
Bizi yemeğe götüreceksin.
o zaman 4 gün yemek yemeyelim.
4 de değil bak saatler ilerliyor.
Ha,
Peki.
O 15 dakika sonra 3 günün kaldı.
Deniz Hoca diyor ben şey bu hafta dedim.